Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tolme ile benim Minecraft serim, yani ikimizin Minecraft serisi Tolme'de, yani Tolga'da 3 tane part videolarını görebilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
3 tane bölüm çektik. Bu benim part 1'im.
Evet, 3 tane video çektik.
Yani
Bu bölümü, bir saniye, bu bölümü 3. bölüm olarak sayabilir miyiz? Yani 4.
nasıl?
bölüm olarak sayabilir miyiz?
Olur. Ama seninkini sayalım. Benimki part 1. Yani benimki daha bölüm 1.
Tamam.
Çünkü ben ilk çekiyorum.
Benim soru part 4.
Yani arkadaşlar bizim yaptıklarımızı ben şeylere koyarım. Açıklamaya koyarım. Siz oradan ayarlarsınız. Bakarsınız. Bakalım nasıl bir kanal diye. Çok güzel içerikleri olan bir kanal olacak gelecekte. Aksolotlarımız var arkadaşlar. Öyle filan seviye kasıyoruz. Orada bayağı geliştik.
Ve burada bak biz yürüdük. Nereden baksan hani 2-3 bin blok sonra bir tane şey Fatih burada spawner buldu. Görüp izleyebilirsiniz benim kanalımda.
Evet arkadaşlar 50 abone olduk. Size çok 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 teşekkür ederim. 50 aboneye.
Bir gün içerisinde 30 abone kazandı.
Evet arkadaşlar size şimdi söylüyorum ismimi. 50 abonede ismimi söyleyeceğim. Horoz'un ismi düştü arkadaşlar ve Fatih ismi.
Bir saniye. Tekrardan yeniliyorum bakayım. 51 olmuş mu?
<laughs> Bilmiyorum mu?
Hayır, hala 50.
Evet arkadaşlar 50 aboneyiz ve ismim Fatih. Size şöyle söyleyeyim yani. Çok güzel bir kanalımız oldu arkadaşlar. Size çok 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 teşekkür ederim. Bu benim
Özellikle ben teşekkür ederim. Ya sen neden teşekkür ediyorsan daha videom yayınlanmadı.
daha video yayınlanmadı bunu. Bunu bugün
Ama abone olursunuz siz. Ondan dolayı teşekkür ediyorum.
aynen. Evet arkadaşlar bir sürü, yani bir sürü video var. Yani arkadaşlar daha şöyle bir şey yapacağız.
Duygularımla oynamayın.
Evet. Daha evet arkadaşlar şimdi size öyle aboneye özel iki tane sürprizim var.
O kadar teşekkür ettim.
Birisini söyledim. İsmim Fatih. İkinci ise abone olanların ekranda ismi çıkacak arkadaşlar. Bu videoya 25 like gelirse, ya 25 like değil arkadaşlar.
Uy, çok
Benim şuradaki bak yeniliyorum arkadaşlar. Şimdi bak yeniliyorum arkadaşlar. Yeniliyorum. Bekleyin. 50 abone. Bak şu kanal bak 501 izlenmiş arkadaşlar.
ya ben bir madene iniyorum.
Şu edit videosu 73 like. Arkadaşlar şimdi abone olursanız yani bu videoya 75 like gelirse, evet 75 like gelirse ben sizin videoları, yani abone olanların yorum, en güzel yorum atanların ekrana çıkmasını şey yapacağım.
Bana da abone olsunlar.
Yani arkadaşlar öyle. Hadi bakalım bu videoya 75 like geliyor mu? 75 like gelirse yorumlarınızı da ekrana koyacağım. Öyle.
Dur dur, ilk başta öyle ağırdan başlama. Bu videoya 25 like gelirse bu Fatih isimli arkadaşımızın kanalına 75 değil 25 like gelirse ben de hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü kanal sahibi Fatih.
Benim kanal sahibi arkadaşlar. Çok güzel bir kanalımız oldu. Size çok çok teşekkür ederim. 50 abone olmak benim için çok gurur. Arkadaşlar bugün evimizi tamamlayacağım. Ben evi yapacağım. 50 abone. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi ilk şu aları bir kapatalım arkadaşlar.
Ben madendeyim o zaman.
Taşla. Taşla kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle camlarımızı şöyle koyalım arkadaşlar. Bu bizim şöyle camdan gibi bir evimiz olacak. Şunu kırarım arkadaşlar. Hop hop hop. Şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi burası çok güzel bir aile oldu arkadaşlar. Size çok çok teşekkürlerimi sunarım.
Bu arada Fatih'e stüdyo ayarlayacağız.
Teşekkür ederim.
Ondan dolayı daha kaliteli videolar gelebilecek.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok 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 güzel bir videomuz oldu. Yani çok güzel bir kanalımız oldu. Öyle arkadaşlar. Like, abone biliyorsunuz. Canın isterse. Yani olmasanız da canınız sağ olsun. Kim bana vuruyor? İskelet vuruyor. Dur. Ne?
Ne?
Hii, lan Creeper tam dibimde patlamış.
Hadi bu arada sen neden ikide bir uyarı alıyorsun?
Ne bileyim.
Mesajların engelleniyor.
Bilmiyorum ya. Onu ben nasıl yapacağım bilmiyorum işte. Şu iskelet adam yüzünden öldüm. Neyse arkadaşlar işte gördüğünüz gibi evimiz çok güzel. Evet arkadaşlar şimdi bu aslında bizim yatak odamız olacak.
Ben de uyarı aldım.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yeniliyorum. 51 abone olacağız büyük ihtimal. Discord sunucumuzu da açıklamaya koyacağım arkadaşlar. İsterseniz katılın. Yani hesap güvenliği 50 aboneyiz arkadaşlar. Bir şey olmaz. Sizi bekliyoruz arkadaşlar. Yani kanalımıza, yani yeni izleyenler de kanalımıza hoş geldin.
Fatih benim arkadaşım olduğu için 50 abone olması benim için de büyük bir gurur.
Evet arkadaşlar, artık troll videoları da gelecek. <laughs> Yani bir troll videosu çekebilirim ama yarın video gelemeyecek çünkü benim bir işim var. O yüzden arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Böyle içeriklerin devamı için.